Selam. Maçı da kaybettik ya yayına bakacağım diye. Anasını avradını sikeyim. Hani bir aksilik çıkacak ya illa. Selam. Eline sağlık. Orada var mıydın sen? Gitmişsin. Tamam işte YouTuber'lıktan değil yayıncılıktan nefret ediyorum. Yani durduk yere maç kaybettik. Yani maç kaybettik. Ne yayın yaptım yayından bir şey anladım. Durduk yere bir de maç kaybetmiş oldum. Yayına bakacağım diye. Odaklanamadım adam akıllı. Yani keyifli keyifli açtım şu an sik gibiyim yani. Ayıptır söylemesi bakın en kibar tabiri öyle söyleyeyim. Sik gibiyim şu an. Keyif meyif kalmadı. Yemin ederim. Ceceli Xbox'dan dayak yemek normal mi? Çok anormal değil açıkçası. Yiyebilirsin yani. Yemin ederim ne güzel gülüyordum. Güler yüzü güler yüzlü oynuyordum. Nefret ediyorum. Bilgisayarı da kıracağım. Telefonu da atacağım şimdi. Yıkacağım. Televizyonu da indireceğim aşağıya ya. Maç bul, maç bul onun. Senin var ya senin gibi oyunun.
Takımın
Aa, o maç yayında mıymış o?
Ama o maçta çok zorba bir Phoebus oynadım ben bu arada. Aşırı zorba bir Phoebus'tu o. Nereden yayın yapıyor ki o? TikTok mu?
Lütfen bir kahramanı yasakla.
İyiymiş. Ben orada counter eşleşmeyi yakalayınca hoş olmayan şeyler yaşandı. Çat kapı gelirim aklına oğlum. <laughs> Direksiyona kırdım, nefesim buradan üzülecek. Nasıl bir konumdayım?
Takımın kahraman seçiyor.
Dayım. Kafası gelecek.
Efendim, emriniz nedir?
Patlar TN.
Düşman kahraman seçiyor.
O kadar zorbaladınız ki chat'tekiler adama bu nasıl global diyordu. 1-7 falan oynuyordu ya o en son galiba.
Sevgi ve umut en yüce iki buluştur.
Ben sadece yalnız bir gölgeyim. Takımın kahraman seçiyor.
Ben ona solo kill de attım herhalde lane'de.
Hadi millet, bendeniz için altın toprağını koparın.
İkinci baltaya çıktıktan sonra. Ama iyi ya, o normal bir maçta geldiğinde falan Benedetta ile sıkıntı yaratıyor. Böyle arada counter matchup eşleşmek güzel oluyor.
Arzulardan doğan kelebekler fenerin ışığıyla yol alır.
Düşman kahraman seçiyor.
Av zamanı.
Şey gibi oluyor böyle olunca, turnuva maçıymış gibi oluyor. Mesela normal ranked'da karşına onun geldiğini bilmiyorsun. Benedetta alacağını bilmiyorsun. Alıyorsun Ruby falan. Ne bileyim böyle bir şeyler alıyorsun. Adam ezip geçiyor seni. Bazen tryhard oynayacağını tutuyor. Görüp alıyorsun. Gerçi o beni görüp aldı. Ben onu görüp almadım. İlk ben Poison pickledim. O onun üstüne Benedetta pickledi.
Gel beraber oynayalım.
Takımın kahraman seçiyor.
Galiba. Hatırlamıyorum çok. Ben Lancelot'u görüp Poison'u aldığımı hatırlıyorum ama o mu beni gördü ilk, ben mi onu gördüm bilmiyorum. O ilk pick'ten aldı. Okey. Ben Lancelot'u görüp aldığıma eminim. Lancelot'a karşı çektiğime eminim de.
Şövalyelik öldü ve ben onu canlandıracağım.
Demek ki Lancelot Benedetta çektiler. Ben onun üstüne aldım.
Demir gibi kas, çelik
Bu yayında donarsa
Kahraman seçiyor.
gibi kemik.
bilgisayarı kırıyorum, oyundan çıkıyorum bilginize. Direkt yani. Söve söve çıkarım oyundan. Ama öyle böyle sövmem yani. Pis söverim.
Balık burcunun yıldızı kılıcımda parlıyor.
Bu kostümü 2-3 kere oynadık. Adaleti hep oynuyoruz. Bu sefer de tarla kuşu yapalım ya. Eskileri yad edelim. Değişir mi? Değişmez. Bugün Fut'un maçını izledim. Niye? Ne oldu? Ne soracaksın?
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
İlk maç mı, ikinci maç mı?
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Tek ve komik olan yanı neydi?
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Bekle.
Komik bir olay yaşanmadı, hatırlamıyorum yani. Normal bir maçtı.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Al işte 27 kişi vardı, 18'e düştük.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
10 kişi gitti, 10 kişiyi kaybettik durduk yere. Video atmıyorum ki Benedetta videosu atayım. Yani video atarsam atarım Benedetta. Ama yayınlarda falan oynuyorumdur. Gerçi son zamanlarda Benedetta'ya pek elimi sürmedim meta dolayısıyla ama.
İlk kan. Düşman katledildi.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Kalan sahalar bizimdir, kaybedilenler ölü. Aynen öyle. Minel.
Senin yanında savaşacağım abi.
Bir de çalarsa bunu komedi olur. Oğlum Q'sunu attı lan yanlış görmediysem.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Beni bir salın bakalım.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Oo. Enerjim nasıl bitti lan? Sanki var gibi gördüm ben ama. Bana var dendi.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Karşının kadrosu bu arada iyiydi. Joji vardı. Shao vardı.
Sanırım fazla ileri
Kim vardı başka? Rankuya vardı.
Adım at, tutun ve süzül.
Ne diyecektim? İlk maç öndelerdi ki. İlk maçta bayağı varlık gösterdiler. Nasıl gösteremediler? İlk maç hatta onların hakkıydı. Yani onların kazanması lazımdı. Çok daha iyi oynadılar da. ADC diff yaşandı bir tık o maçta maalesef. ADC'sel sorunlar yaşandı. Benim gold'um o kadar düşük ki 1-0-2 oynamama rağmen yani takım o kadar önde ki ben şey oluyorum. Gold oluyorum.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin? Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
İkinci maçı çok izlemedim açıkçası. İlk maçı izledim de. İlk maçta ADC direkt 1 vs 9 attı.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalı. Gözüm nerelerde senin?
Yazık.
İşte seni yakaladım.
Hem bana turtle hazırlamış oldu hem de üstüne kestim. Tarla kuşunu özlemişim ha. Bu kostümün halatlarına bir revizyon gelmesi lazım ama. Çok şey oluyor. Hızlı kopuyor bence. O yüzden kimse kullanmıyor bu kostümü. Yoksa görünüşü falan güzel de
Adım at, tutun ve süzül.
iplerinde bir sıkıntı var yani. Ormana biri gelir korkusuyla erken çarp atma fobisinden. Aa, bilmem.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Change bunu almış. Ben Change'e bir sürpriz yapalım. Kaç adam bir atlayış geldi içeriye doğru. Minyon yok ki sen beni böyle çekiyorsun da.
İşte seni yakaladım. Dikiş işi mi? Hah, hiç benlik değil. Ulti hazır değil. İşte seni yakaladım.
Seri katil. Durdurulamıyor.
Mavim bitmiş.
Takımın bir
Ölmeyeyim.
Fazla ileri gittim.
Çok kötü zamanda bitti ya mavi.
Kana susamış.
Senin yanında savaşacağım abi.
Öldüm mü?
İşte seni yakaladım.
İnfaz edildi. Toplan.
Tamam. Tamam.
O son ulti <laughs> özellikle patladım yemin ederim. Yayından yayına ya. Ne antrenmanı. Ya
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Lan şey nerede dedim.
Sanırım fazla ileri gittim.
Ya bu. Güldüm yemin ederim. Eğlendirdim kendimi. Oh, gözümden yaş geldi. Çat kapı gelirim aklına oğlum.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Fena oynamak sanattır.
Takımın bir kule yıktı.
Aleykümselam. Combo yapmak sanattır gibi.
Bir kule yıktı.
İşte seni yakaladım.
Bir düşmanı katlettin.
Sanırım fazla ileri gittim.
Bence ben bu Fanny işini ama ileri noktalara taşıdım yani. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda bilmiyorum ama baya baya.
Rakipsiz. Takımın bir
Sadece düz cable atamıyorum.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
<laughs> 21-0 maçta 5.
Efsanevi.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur. Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. Beni görmedin. Sadece uçan
Kötü bir durumda değil bence.
Kule yıktı.
Sanırım fazla ileri gittim.
Oyun içi canlı açık değil.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Yayını da bu maçtan sonra kapatacağım ya. İzleyen yok zaten. Az önceki yayın kapanmasaydı atardım birkaç maç daha ama o kapanınca hevesim kaçtı açıkçası. İzleyici de yok.
Bir
Hiç kendimi yormayayım boşa.
Sanırım fazla 3'te 3.
Ah be, bunu var ya gıcıklığına kesecektim sırf başka bir şey için değil.
Buraya kadar.
Biter mi maç?
Durdurulamıyor. Buraya kadar.
Anlamazdın, anlamazdın.
Ailenin ihtişamını omuzlayacağım.
Kadere de inanmazdın. Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazdın. Anlamazdın. Ha. Bu şarkı nereden benim dilime takıldı acaba?
Senin yanında savaşacağım abi.
Ben az önce nereye baktım? Ha tamam. Mesajlara bakmışım. Birisi bana anlamazsın yazmış. O yüzden dolayı.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. İşte seni düşmanı katletti.
Eyvallah.
Teşekkürler. Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Oğlum Moji ile benim Fenimi niye kıyaslıyorsun zaten? Ben Feni oynamayı biliyorum. Feni benim main'im çünkü.
Takımın bir kule yıktı.
Moji ile kıyaslamanıza gerek yok bunu.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim. Gözün nerelerde senin?
Moji Feni oyuncusu değil ki.
İşte seni bir düşmanı katlettin. Adım at, tutun ve süzün.
Smite atayım da.
Takımın bir kule yıktı. Seri katil.
Fanny ile benim 2000 maçım var bu arada.
Düşman katledildi.
Ha bu yayını burada sonlandıracağım. Maalesef az önceki yayınım kapandığı için çok üzgünüm. Mental damage yedim. Hepinize teşekkür ediyorum geldiğiniz için. İyi geceler diliyorum. Tatlı rüyalar diliyorum. İyi uykular. Kendinize iyi bakın. Bay bay.